Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sodyum elementiyle başlıyoruz. Kimyasal son sembolü Na ile gösterilir. Atom sayısı on bir, kütle numarası yirmi üçtür. Sodyum elementinin son yörüngesinde elektron sayısı birdir. üç tane yörüngesi vardır. Bunlar K yörüngesi, L yörüngesi, M yörüngesi. K yörüngesi yani birinci düzeyde iki elektron, ikinci düzeyde sekiz elektron ve üçüncü düzeyde bir elektron vardır. Varlığı. Sodyum aşırı aktivitesi o nedeniyle doğada serbest olarak değil, diğer elementler ile birleşerek sabit birleşik halinde bulunmaktadır. Bu bileşiklerden bazıları sodyum klorit, sodyum sülfat, sodyum silikat ve diğerleridir. Sodyum onunla reaksiyona girmeyen saf benzen, karosen yani gaz yağı gibi sıvılar içinde saklanır. Çünkü hava ile teması halinde yanmaktadır. Sodyum elementinin özellikleri. İlk olarak fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Yumuşak filiz olup yeni kesildiği takdirde gümüş parlaklığı vardır. Yoğunluğu suyun yoğunluğundan azdır. Erime noktası doksan yedi nokta seksen bir santigrat. Sodyumun kaynama noktası sekiz yüz seksen iki nokta dokuz santigratta kaynamaktadır. Kimyasal özelliği. Serbest sodyum çok aktif bir element olup ametallerin çoğu ile birleşerek iyonik birleşikler oluşturur ve sodyum iyonunu oluşturur. En önemli kimyasal özelliği atmosferdeki oksijen ile direkt olarak birleşmektedir. Yeni kesilmiş bir sodyum parçasını nemli havaya maruz bırakırken kısa bir süre sonra parlaklığı kaybolur, beyaz bir tabaka ile kaplanır. iki. Klor gazı ile reaksiyona girerek sodyum klorürü oluşturur. iki tane sodyum, bir tane klor gazı, iki tane sodyum klorür oluşturur. Su ile hızlı şekilde birleşerek reaksiyonda sodyum hidroksit oluşur ve hidrojen gazı açığa çıkar. dört. Seyreltik asitler ile şiddetli reaksiyona girerek asit tuzunu oluştururlar, hidrojen gazı açığa çıkarırlar. beş. Sodyum birçok oksit ve klorürle reaksiyona girer. Örneğin aşağıdaki iki denkleme baktığımız zaman sodyumu magnezyum oksitle tepkimeye soktuğumuz zaman sodyum oksit oluşurken magnezyum açığa çıkıyor. Sodyumu alüminyum klorürle tepkimeye soktuğumuz zaman sodyum klorür oluşurken A L açığa çıkıyor.
Sodyumun kullanımı. Sodyum bir takım organik reaksiyonlarda güçlü indirgeyici faktör olarak kullanılmaktadır. Altın aramalarında kullanılan sodyum siyanürün üretiminde kullanılmaktadır. Sodyumun sanayide başka kullanım alanları da vardır. üç. Sodyum ayrıca madencilik işlerinde kullanılarak metaller ile birleşmiş olan veya erimiş metaller ile karışmış oksijenden kurtulmak için kullanılmaktadır. Sodyum iyonunun sodyum bileşiklerle varlığını tespit etmek. Daha önce sodyum elementinin dahil olduğu birinci grup elementlerin özelliklerinden bahsetmiştik. Alevde sodyum sarı renk vermektedir. Evet, yanda görüldüğü gibi. Geldik. Bazı sodyum bileşikleri. Sodyum bileşikleri doğada yaygın olarak bulunmaktadır. En önemlileri tuz kayaları olarak sodyum klorür veya çift tuz karışımı olarak bulunmaktadır. Ancak hava veya yağmur suları gibi aşındırıcı doğa etkin, etkenleri nedeniyle karbondioksit içeren atmosfer havasının varlığı ile bu tuzların bir kısmı sodyum karbonat veya saf kil ya da kum haline dönüşmektedir. Sodyum klorür, diğer bir adıyla yemek tuzu. Yemek tuzu sodyum klorür, N A C L sodyum bileşiklerinden doğada en yaygın bulunan türüdür. Birçok ülkede tuz kayaları olarak veya yer altında tuz çökeltileri halinde bulunmaktadır. Bundan başka deniz, göl ve pınarların sularında bol miktarda bulunmaktadır. Çıkarılması. Tuz, yer altında çökelti olarak bulunan tuz tabakasına kuyular açılarak su pompalanır. Suda eriyen tuz çözeltisi yer üstüne emici pompalar ile çıkarılır, su buharlaştırılarak tuz kristalleri elde edilir. Ancak tuz deniz sularında yüksek oranda bulunur ise bu sular geniş sığ havuzlarda pompalanmaktadır. Sular güneş ışığı etkisiyle buharlaşmaktadır. Geriye tuz kalır. Bu yöntem şu anda Irak'ın güneyinde kullanılan yöntemdir. Fav tuzlukları. Anlattığımız yöntemler ile çıkarılan tuz saf bir tuz değildir. Dolayısıyla elde edilen tuzları yabancı maddelerden arındırmak için özel yöntemler kullanılmalıdır. Sodyum klorürün kullanımları. Yemek tuzu insanlar için çok gerekli bir maddedir. Ayrıca sanayide çok büyük bir önemi vardır. Buna göre tuzlar. Sodyum karbonat gibi sodyumun birçok bileşikleri hazırlanmasında temel madde olarak kullanılmaktadır. Sodyum karbonat diğer adıyla çamaşır sodasıdır. Bu madde kağıt, cam ve ekmek mayası imalatında kullanılmaktadır.
Sabun, kağıt ve ham petrolü rafine işleminde kullanılan sodyum hidroksidi üretmek yemek tuzu kullanılmaktadır. Yemek tuzu sanayide çok önemli yer tutan klor gazı üretiminde kullanılmaktadır. Yemek tuzu ayrıca et ve balık gibi insanların tükettiği gıda maddelerinin uzun süre saklanmasında kullanılmaktadır. Tuzlu çözeltiler çürümeye neden olan bakterileri öldürmektedir. Yemek tuzu deri tabaklanması, buz üretimi ve boyaların sabitleştirilmesinde kullanılmaktadır. Sodyum klorürün özellikleri. Sodyum klorürün bazı özelliklerini aşağıdaki denemeden ortaya çıkarabiliriz. Bir miktar saf sodyum klorürü bir saat camı içine koyuyoruz. Başka bir saat camına normal yemek tuzu koyuyoruz. Her iki cam işaretleyerek nemli bir ortama koyunuz. Bir iki gün geçtikten sonra her iki cam saatine koyduğunuz tuzu incelediğiniz takdirde aşağıdakileri göreceksiniz. Normal tuz nemlenmiştir. Saf tuz ise hiç etkilenmemiştir. Bu deney sodyum klorürün atmosferdeki suyu emmeyen bir madde olduğunu göstermektedir. Atmosferdeki suyu nemi emme özelliği yalnızca normal tuzda görülmektedir. Atmosferdeki rutubeti emerek ıslanma olayının nemlenme adı verilmektedir. Buna göre normal yemek tuzu nemlenme olayı geçiren bir maddedir. Normal yemek tuzunun nemlenmesinin nedeni kalsiyum klorür ve magnezyum klorür ya da her ikisini içermektedir. Söz konusu her iki madde atmosferdeki nemi çekmeye meyillidir. Dolayısıyla saf sodyum klorür ile yemek tuzu arasındaki fark nedir, sebebi nedir? Geldik sodyum hidroksit. N A O H. Sodyum hidroksit katı bir madde olup nemli havaya maruz kaldığında hidroliz olur. Maddenin hidroliz olmuş tabakası ile atmosferdeki karbondioksit gazı reaksiyona girdikleri zaman sodyum karbonatı maddesi N A iki C O üç maddesinden bir tabaka oluşmaktadır. Bu tabaka hidrolize olmuş bölgede derişik sodyum hidroksit çözeltisine çözülmektedir. Dolayısıyla sodyum hidroksit tanecikleri yüzeyi üzerinde kuru bir tabaka oluşur. Yani kabuk oluşur. Sodyum hidroksit su içerisinde çok eriyebilen bazik bir maddedir. Sabun, temizlik maddeleri, toz veya sıvı, tekstil, kağıt ve sanayide kullanılan birçok birleşiğin hazırlanmasında ham madde olarak kullanılmaktadır.
Kalsiyum. Kimyasal sembolü C A, atom sayısı yirmi, kütle sayısı kırktır. Evet, kalsiyumun dört tane yörüngesi yani enerji seviyesi vardır. Birinci enerji seviyesi K, ikinci enerji seviyesi L, üçüncü enerji seviyesi M ve dördüncü enerji seviyesi N'dir. Birinci enerji seviyesinde iki elektron, ikinci enerji seviyesinde sekiz elektron, üçüncü enerji seviyesinde sekiz elektron ve dördüncü enerji seviyesinde iki elektron bulunmaktadır. Bulunuşu. Kalsiyum elementi çok şiddetli aktivitesi nedeniyle doğada serbest olarak bulunamamaktadır. Yani burada ne demiştik? bir A ve iki A grubu elementlerini çok aktif metaller olduğundan dolayı nedir? Doğada mutlaka bir bileşik halinde bulunurlar. Başka elementler ile örneğin mermer ve kireç taşı gibi karbonat, alçı taşı gibi sülfat, kalsiyum fosfat veya silikat olarak bulunurlar. Kalsiyum elementi klorür ve florür sıvılarının elektrolizi yoluyla elde edilmektedir. Kalsiyum, süt ve balık gibi bazı gıda türlerinin yapısında bulunmaktadır. Evet, bazı kalsiyum bileşikleri. Kalsiyum hidroksit. Sönmemiş kireç adı verilen kalsiyum oksidin üstüne su eklenmesiyle hazırlanmaktadır. Bu işlemin sonunda sönmüş kireç diye adlandırılan kalsiyum hidroksit elde edilir. Saf kalsiyum hidroksit çözeltisine aynı zamanda kireç suyu da denmektedir. Söz konusu işlem aşağıdaki denkleme göre gösterilmektedir. Evet, gördüğünüz gibi kalsiyum hidroksiti suyla tepkimeye sokuyoruz ve kalsiyum hidroksit. Buradaki kalsiyum oksit sönmemiş kireç, kalsiyum hidroksit ise sönmüş kireç olarak karşımıza çıkıyor. Kalsiyum hidroksit çözeltisi karbondioksit gazına maruz kaldığında bulunan bulanır. Çünkü aşağıdaki denkleme göre kalsiyum karbonat oluşur. Evet. Bu sönmüş kireçti. Biz buna karbonat, yani karbonat kalsiyum, beyaz çökelti veya kireç taşı olarak da biliniyor. Kalsiyum sülfat. Kalsiyum sülfat C A S O dört iki H iki O yani diğer adıyla alçı taşı şeklinde bulunmaktadır. Katı kalsiyum sülfata iki su molekülü bağlanmaktadır. Bu suya kristalleşme suyu adı verilir.
Alçı taşı kristalleşme suyunu kısmen kaybedince halis kireç, yani C A S O dört nokta bir H iki O Paris alçısı haline dönüşmektedir. Evet, burada dikkat etmemiz gereken noktayı gördünüz. Ee, alçı taşında kalsiyum sülfat iki tane su molekülü bulundururken Paris alçısında bir tane su molekülü bulunmaktadır. Reaksiyon tersine dönebilmektedir. Paris hamuru suyu buharlaşınca katılaşarak hacmi büyür ve kireç haline döner. Paris hamuru, Paris alçısı kırık çıkıklarda alçılama işlemlerinde, heykeltıraşlıkta ve inşaatta kullanılmaktadır. Evet, kol kırığı, bacak kırığında genelde kullandığımız bizim e, sertleşmeye çabuk meyilli olan Paris alçılı, yani diğer adıyla Paris hamuru kullanılmaktadır. Evet, burada da tepkimesi görülüyor. İki tane kalsiyum sülfat iki H iki O bileşiği C A S O dört iki H iki O'ya dönüştürülüyor. Yani alçı taşından su ayrıştırıldığında Paris alçısına dönüşüyor. Aşağısındaki tepkimede de tam tersi e, ne oluyor? Paris alçısı suyla reaksiyona sokulduğunda ne oluşuyor? Alçı taşı meydana geliyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sodyum ve kalsiyumun fiziksel ve kimyasal özellikleri, kullanım alanları ve genel olarak karşılaştığımız, e, günlük hayatta karşılaştığımız ürünlerini ifade ettik. Bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.